Mıhlama yapmaya başlıyoruz. Malzemelerimiz tel peyniri, tereyağı, misir unu. Misir unumuz da burada çiftliğimizin içerisinde değirmenimiz var. Misir öğüten değirmen. Doğal kendi misirimiz. O misirden burada su değirmeninde oğuttuk ve malzemelerimizi hazırladık. Şimdi de tereyağından başlıyoruz. Tereyağı bol koyarız çünkü bizim tereyağı yiyen kolesterol olmaz. Yürüyen, otlayan inek. Onun için yayla burası. Biraz fazla yapıyoruz yağı. Birkaç kişilik muhlama yapalım. En azından insanlar yesin. Tereyağımız erirken biz bu arada muhlamanın malzemelerini hazırlıyoruz. Tel peyniri koparıp kişiye göre, tavaya göre peyniri ona göre doğramak lazım. Muhlamanın çok çeşitleri var. Trabzon'da kuymak derler. Onlar misir ununu çok fazla koyarlar. Peyniri çok az yaparlar. Tereyağını çok az koyarlar ve onu çok kavururlar, kavururlar. O çok farklı bir şekilde. Onun adı kuymak. Ama bizim muhlamada peyniri çok koyarız, tereyağını çok koyarız. Her muhlamanın, her kuymağın, her yemeğin bir damak tadı var. Ya 2 çorba kaşığı, 2,5 çorba kaşığı falan koyuyoruz. Ondan sonra bir su bardağı değil de böyle 3'te birini bırakıyoruz veya 4'te birini. Bunu güzel karıştırıyoruz. İlk çocuklarımız yemek yemeye başladı mıydı? Misir ekmeği, muhlama vazgeçilmez buradaki yemeklerimiz. Şimdi bu arada yağımız da eriyor. Malzememiz hazır. Yalnız biz yağı biraz fazla eritiriz. Tam yanma aşamasına gelmezden getirip malzemeyi üzerine dökeceğiz. Yağımız artık yanmaya başladı. Malzememizi getirip Özlem Hanım koku kokuya verdi ama bilmiyorum artık kokusu burnuna geliyor mu Özlem Hanım? Peynir erimeye başladı ama tam peynir eriyecek. Pırtı pırtı hiç olmayacak. Ondan sonra şöyle çektik mi şöyle uzanacak. O duruma gelene kadar kaynatacağız bunu. Özlem Hanım bak muhlama artık uzamaya başladı. Oo, muhlama hazır, uzamaya başlayınca biz de Ayder Yaylası'nda ya tulum ya kemençe sesini çıkarmaya başlar. Muhammed neredesin bir gel. Biraz kulaklarımızın pası sökülsün.
Oho!
Hoş geldin. Hey!
Hoş bulduk Mustafa abim.
Özlem Hanım'ı bir coşturalım bugün.
Selam olsun herkese de muhlamanın mesini, lahananın lesini karıştırdım hepsini.
Oo!
Ah Mustafa abi ah. Dertliyim, efkarlıyım, kimse bilmez halimi, kimse bilmez halimi.
Kimse bilmez halimi, kimse bilmez halimi. Oh.
Yanmasın abi, muhlama çok önemli bizim için.
Yok yanmıyor. Yok, muhlama yakar mıyız ya?
Sonra yanar manar muhlama.
Yolun Özlem Hanım'ı programdan sonra Özlem Hanım bunu sana yedireceğiz. Bak buraya. Bak Özlem Hanım bak.
Selam olsun, selam olsun.
Nereye elim uzamıyor. Elim uzansa tavana kadar çıkacak.
Özlem Hanım ve ekibine selam olsun.
Herkesi biz Ayder Yaylası'na bekliyoruz. Selam herkese.
Mustafa amcacığım, ellerinize sağlık. Ne kadar güzel bir mıhlama oldu. Ne kadar güzel ezgiler eşliğinde bu harika yöresel yemeği yaptınız. Çok teşekkür ediyorum.